Değerli gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Aşağıdaki X, Y, Z bölgelerinin özellikleri ve bu bölgelerin bulunduğu alanlar harita üzerinde numaralandırılarak gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi X, Y, Z bölgeleri ile aşağıdaki numaralandırılan alanlar doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. X için ne demiş arkadaşlar? X bölgesinde kırsal yerleşmeler genellikle dağların güney yamacına kurulmuştur. Gençler bakın, burada bir ekvator çizgisini çizin. Kuzey yarımkürede dağların güney yamacına evler yapılır. Çünkü güney daha sıcaktır. Yani X 1 olacak arkadaşlar. Bunlar gidiyor bakın. Y için de Y bölgesinde bakı koşullarının yerleşme üzerinde etkisi belirgin değildir. Yani ekvatora yakın bir yer ki bakı güney kuzey yönden değişebiliyor biliyorsunuz ekvatora yakın yerlerde. Yani ikiz arkadaşlar Y olacak. Bakın 2'nin Y olmadığı şıkları eleyelim. Ne kaldı elimize bir tek? Gençler C şıkkı kalıyor. 3 için ne diyor? Z bölgesinde en kısa gündüzler Temmuz ayında yaşanmaktadır. Çünkü güney yarımkürede arkadaşlar.